Selçuk Geçer derin kriz tarihini açıkladı, dolar elli Türk lirası olacak. Piyasalar uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından yine dolar ve altınla ilgili dikkat çeken analiz yaptı. Döviz kurunda yaşanan ani ataklar yatırımcıyı tedirgin ederken, alsat yapmak isteyenler de altın için uygun zaman araştırmaya başladı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer'in son zamanlarda yaptığı yüksek tahminlerle dikkat çekmeye başladı. Dolara ilişkin değerlendirmeler yapan Geçer'den yine yatırımcıyı korkutan açıklama geldi. Sosyal medya hesaplarından sürekli piyasalarla ilgili yorumlarda bulunan Geçer, doların kurdaki sıkışmasına ilişkin bomba bir iddiada bulundu. Selçuk Geçer'den kriz uyarısı. Doları şu an saatli bombaya benzeten Geçer, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıklamalarına ilişkin şunları kaydetti: Türkiye Merkez Bankası, T C M B galiba artık para basmaya başlayacak. Herkes dövizle işlem yapmaktan vazgeçerse Türkiye ekonomisi çöker. İhracatının yüzde kırk el koyarsanız ihracatçı Türkiye'ye gelmekten vazgeçer. Turizmde de Avrupa'da turist getirmeye başlayacaklar. Turizmde hedef şaşa cari açık sorunu ortaya çıkacak. İhracatçının gelirine el koyarsanız oradan döviz sıkışıklığı olacak, bu da çok ciddi kur kriz ortaya çıkacak. Bunlar sakat işler. Bu sıkışıklığı gören yabancı korkar, yerli yabancı da dövize daha çok yüklenir. Sonbahar aylarında enflasyon tırmanışa geçen seneden beter oluruz. Bir bakarsınız döviz kuru elli lira olmuş. Bunlar birkaç gün içinde olur. Faiz silahını da kullanamazsınız. Böylelikle Türkiye'yi büyük bir krizin içerisine koyarsınız. Dolar on beş i aştı, T C M B'den ilk müdahale geldi, bankalara talimat verildi. Dolar kurunun on beş T L'yi aşması sonrasında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan, T C M B, bankalara dikkat çeken talimat geldi. T C M B, döviz işlem saatlerinde değişiklik istedi. Yeni haftaya on dört virgül doksan beş seviyesinden başlayan dolar, Türk lirası kuru, bugün itibarıyla on beş T L'yi aştı. Anlık olarak on beş nokta yirmi Türk lirası seviyesinden işlem gören dolar kuruna Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan, T C M B, ilk hamle geldi. T C M B ve B D D K bankalardan kurumsal döviz işlemlerini piyasanın likit olduğu on sıfır sıfır on altı sıfır sıfır saatleri arasına çekmesini istedi. Reuters'a bilgi veren toplam üç bankacı, son birkaç gündür T C M B ya da B D D K'den sözlü olarak söz konusu talebin bankalara iletildiğini söylediler.
Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. İşte Selçuk Geçer'den döviz alsat yapacaklar için ciddi uyarılar. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. İşte Geçer'in piyasalara yönelik değerlendirmeleri. Dolar için korkutan uyarı. Doların uzun zamandır on dört seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başladı. Doların yükselip yükselmeyeceğini merak eden yatırımcı uzman görüşlerine yöneldi. Doların ne olacağı merak konusu uyandırmaya devam ederken, piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir yorumda bulundu. Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız. Dolar şu an yirmi T L'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Stagflasyon geliyor. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Yastık altında dolar ve altını olanlar hiperenflasyon kapıda. İşte dolar uzmanı Selçuk Geçer'den korkutan dolar ve altın yorumu. Dolar yükselecek mi? Dolar ne zaman satmalıyım? Gibi sorular yatırımcı için merak konusu olurken, ekonomistler ve uzmanlardan da döviz kuruna yönelik açıklamalar gelmeye devam ediyor. Sosyal medya kanalı üzerinden enflasyon ve döviz kuruna ilişkin değerlendirmelerde bulunan piyasa uzmanı Selçuk Geçer de dolarla ilgili çok çarpıcı bir iddia ortaya attı. İşte yatırımcıları yakından ilgilendiren o açıklama. Son zamanlarda dolar ve altın üzerinde isabetli açıklamalarda bulunan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, YouTube kanalı üzerinden yaptığı son yayınında dolarla ilgili herkesi şoke eden bir değerlendirmede bulundu. Geçer, Türkiye'deki enflasyona değinerek dolar kuruna ilişkin ilginç bir açıklama yaptı. İşte küçük büyük tüm yatırımcıları yakından ilgilendiren o kritik dolar yorumu. Türkiye şu an hiperenflasyonun eşiğinde. YouTube kanalı üzerinden Türkiye ekonomisi üzerine değerlendirmeler yapan para ve altın uzmanı Selçuk Geçer, hiperenflasyon üzerinde dikkat çeken bir yorumda bulundu. Enflasyon rakamlarının kuşkulu olduğunu ifade eden Geçer, Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, yanlış veriler yayınladığı söyledi. Geçer, TÜİK'in gıda ve enerjinin ağırlığını azalttığını belirterek, her geçen gün Türkiye'nin daha da fakirleştiğinin altını çizdi. Geçer, hiperenflasyona dikkat çekerek, kuşkulu enflasyon rakamları yüzünden her geçen gün daha fakirleşiyoruz. Sadece bu ay değil geçtiğimiz yılda yanlış verilerden dolayı fakirleştik. TÜİK'in sepeti ve ağırlıkları yanlış. Gıdanın enerjinin ağırlığı azaltıyor. Türkiye şu an hiperenflasyonun eşiğinde dedi. Dolar güne on altı seviyelerini zorlayarak girdi. Dolar on bir Mayıs pazartesi gününe on beş Türk Lirası altmış dokuz kuruş ile giriş yaparak haftanın ilk günü on beş seviyelerini zorlamaya başladı. Dolara yatırım yapan yatırımcı ise dolar kurunda yaşanan bu ani çıkışlardan dolayı tedirgin olmaya başladı. Dolar kuruna ilişkin yaptığı isabetli yorumlardan dolayı dikkat çeken para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yine herkesi korkutan bir açıklamada bulundu. Dolar aslında şu an yirmi iki lira. YouTube kanalından dolar hakkında yeni sınırlar veren Geçer, doların aslında yirmi iki lira bantlarında olduğunu iddia etti. Maliyetlere dikkat çeken Geçer, dolar on beş seviyesine geldi. Döviz on beş virgül kırk olsa ne olur, on altı olsa ne olur? Arada sadece kırk kuruş var. Biz piyasada on beş on altı dolar görürken maliyetler içerisinde dolar yirmi dört yirmi beş lira diye konuştu.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık.
Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Haftanın ikinci işlem günündeyiz. U S D kuru on dört virgül elli iki seviyesi altında kalıcı bir reaksiyon oluşturamadığı için bant içi fiyatlama davranışına devam etmeye çalışan bir profil izlemektedir. Özellikle bu tutum bandın üst noktası on dört virgül seksen altı bariyerine doğru yeni bir hareket alanı oluşturabilir mi hususunda kontrol noktası on dört virgül yetmiş seviyesi takibi önemlidir. Haftanın geneline ilişkin baktığımızda Perşembe ve Cuma günleri önem derecesi yüksek verilerin ağırlık kazanıyor olması, kurun ilk üç işlem gününde daha sakin geçmesini sağlayabilir. Bu süreçte gelişmekte olan ülke para birimlerinin Amerika Birleşik Devletleri doları karşısındaki performansı ayrıca takip edilmelidir. U S D fiyatını kısa vadeli olarak değerlendirdiğimizde, U S D kuru on dört virgül elli iki on dört virgül seksen altı bandının alt noktası üzerinde bant içi fiyatlama reaksiyonuna devam etmek isteyebilir. Özellikle yeni dönemde daha net hareketler için on dört virgül elli iki on dört virgül seksen altı bandının sona ermesi gerekmektedir. Ancak bu şartla on dört virgül kırk dört on dört virgül otuz yedi ya da on dört virgül doksan iki on dört virgül doksan dokuz gibi rakamların telaffuz edilmesini sağlayabilir. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir, dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.